Sevgili izleyiciler, Güzellikte Number One'a tekrardan hoş geldiniz. Geçen hafta ilk yayınımızı yaptık ve yayınımız artık YouTube'da da sizlerle birlikte olacak. Oradan da kaçıranlar bizleri izleyebilirler. Bugünkü konumuz gelin son zamanlarda çok konuşulan botoks konusu olsun. Botoksum niye tutmuyor? Botoksum niye az dayanıyor? Ya da e, botoks sonrası baş ağrısı olur mu gibi ya da botoks sonrası ödem, kızarıklık olur mu gibi son zamanlarda duyduğum konular var danışanlarımdan. Bunları gelin birlikte bir masaya yatıralım istedim. Hadi bakalım önce botoks nedirle başlayalım. Bakın botoks bildiğiniz gibi bir yılan zehiri değil. Botoks tam tersi bir toksin. Yani bir bakterinin içinden, suşundan elde edilmiş özel üretimler, nanoteknolojik bir şekilde elde edilmiş bir toksin arkadaşlar. O yüzden botoks aslında ilaç kategorisine giriyor. Yani botoksu büyük ecza depoları depolamak zorunda ve yetkili doktorlara teslim etmek zorunda. O yüzden bilirsiniz ki botoksun maalesef çok büyük kaçakçılığı yapılıyor. Yurt dışından gelen, bakanlık tarafından ya da F D A tarafından onaylanmamış botokslar piyasada dolaşıyor. Ve bu botoksların da maalesef olumsuz etkileriyle karşılaşıyoruz. Çünkü botoks öyle alerjik bir malzeme değildir. Botoks öyle ödem yapan bir malzeme değildir. İşlem sonrasında oluşan hafif papül dediğimiz bir kızarıklığınız, noktalarınız vardır ve onlar da yarım saat içerisinde kendiliğinden gerilerler zaten. E, tabii ki cildinizde damarsal yapınız fazlaysa ya da telenjiektezi dediğimiz kılcallarınız varsa, bunlara denk geldiyse bir kanama, morluk, şişlik olabilir. Bunların da hiçbir hayati bir önemi yoktur. Sadece estetik açıdan birkaç gün buz uygulamanız ve morluk kremi sürmeniz gerekebilir. Ama onun dışında eğer ki kaliteli bir ürün doğru şekilde yapıldıysa bu tarz sorunlarla pek karşılaşmamanız lazım. O yüzden ilk sorgulayacağımız şey son zamanlarda ortaya çıkan botoks kaçakçılığı. Bunu nasıl anlarsınız? Bir, danıştığınız yerde hangi ürünün kullanıldığının gösterilmesini isteyin. Lakin bazen de danıştığınız yerde o ürünün sahte olup olmadığını ayırt edememiş olabilir. Danıştığınız yerin bilmeyeceğiniz aslında bir sistemi olabilir. Yani evet, size ismi, namı değer, ünlü olan, F D A onaylı olan, sizin de bildiğiniz bir botoksu gösteriyor olabilir. Ama onun flakonunun aynı gibi gözükmesi, etiketinin aynı gibi gözükmesi yüzde yüz orijinal olacağı anlamına gelmiyor arkadaşlar. Genelde fiyat mukayesesi iyi oluyor.
Bu ne demek? E tamam, bizim gibi meşhur hekimler evet çok e, botoks tüketiriz ve bunları da dediğim gibi eczacı depolarından alırız ve başka hekimler bazen bunlara ulaşamamış olurlar. O yüzden hadi kendisini ikna edilmiş, yani kendisi de bunu bilmeyebilir. Kendisi ikna edilmiş böyle bir ticaret yapan birisi tarafından denemiş olabilir. Yani başta zincirde aslında ne oluyor? Hekimin çok dikkatli olması lazım ürün kalitesi açısından. Bu birinci kural, bu sizi ilgilendirmiyor. Ama size gelen tarafta onun dediğim gibi sahte olup olmamasını o flakonun üzerindeki etiket karalandığında orada aslında e, gizli bir damga var. Hani o ortaya çıkıyor. Ama sahte olanlarda karalandığında o damga ortaya çıkmıyor. Bunu hani gerek bu konudaki e, tecrübesi olmayan hekim arkadaşlarıma gerek sizlere duyurmuş oluyorum. Onun haricinde yine orada barkod sistemi mevcut. O barkod sisteminde de eğer ki kutusu ve içindeki sistemde e, orijinal botoks olduğunda ona göre numaralar mevcut. Olmadığında ona göre numaralar mevcut. Hani kıyaslama yapılabilir diye söylemek istiyorum. Bunu da yine yapması gereken hekim arkadaşlar oluyor. Sizin yine dikkatinizi çekecek konulardan bir tanesi fiyat aralığı. Eğer ki bir hekim gerçekten sizin güvendiğiniz, özellikle iki tane de botoks markası var en çok kullandığımız, bunları biliyorsunuz. Bunu kullanıyorsa eğer az buçuk fiyatları hekimler arası benzer oluyor arkadaşlar. Ama başka bir markayı kullanıyorsa ya da bir şekilde dolaylı yoldan bu botoksları aldığını iddia ediyorsa, yani hani almışsa, dolayısıyla fiyat aralığı diğer hekimlere göre bayağı düşük oluyor. Biraz hani fiyat konusunda da dikkatli olabilirsiniz diye size örnekler veriyorum. Hani bu ne demek? Hani beş olan bir şey başka yerde altı, yedidir, dörttür ama beş olan bir şey iki değildir, bir değildir. Yani hani burada büyük bir nedir onun adı fiyat farkı varsa bu konuda dikkatli olmanızı öneririm. Şimdi gel gelelim bu sorunu çözdük. Çok emin olduğunuz bir yerde işlem yaptırıyorsunuz. Ama diyorsunuz ki hani ben yıllardır botoks yaptırıyorum ama artık botoksum tutmuyor. Bakın bu konuda şöyle şeyler düşünürüz. Evet, bu aşılarla birlikte botoksa da karşı acaba direnç proteinleri, antikorları arttı mı diye bir soru işaretimiz var. Bunu bir cebe atalım. Ama bunu da yönetebiliriz ve bizim de kendimizin dikkat etmesi gereken biz hekimlerin de önemli noktaları var. Mesela ilk botoksunuzu yaptık. Botoksunuzun biliyorsunuz ki üç ila on gün arasında oturmasını bekledik. Sonra dedik ki sizlere on ila yirmi bir gün arasında botoks kontrolüne gelebilirsiniz. Bu kontrol süresini geçirdiyseniz hekiminiz size gidip de ek atış yapmaması lazım. Neden? Çünkü on ila yirmi bir gün arasında botoksunuzun artık bir oturma süresi gerçekleşmiş oluyor. Ve bunu vücut tamam ben hani şey gibi düşünün, düz düşünün. Hani fizyolojik olarak kabul etti ve ortaya bir görüntü çıkarttı.
Dolayısıyla çıkan görüntünün de artık takibini yapabiliyoruz. on ila yirmi bir gün arasında bir yerde eğer ki çizgilenmeniz fazla oldu diyelim, asimetriniz oldu diyelim, göz kapağınızın etrafında başka bir durum oldu ve ek atış yapmamız gerekecek diyelim. Yani genelde asimetri olabilir biliyorsunuz. O zaman da bu ek atış süresinde yirmi birinci günü geçmemenizi önermesi gerekiyor. Şimdi botoksla ilgili diğer önemli, özellikle hekimlerin de e, bizlerin de çok dikkatli olması gereken konulara değinmeye devam edeceğim sizlerle. Ne dedik? on ila yirmi bir gün arasındaki kontrol süresini biraz daha ehemmiyet gösterelim dedik. Sonrasında diğer bir unsur, evet botoksun kalıcılığı kişiden kişiye değişir arkadaşlar. Yani sizin metabolizmanız çok hızlıysa, çok terleyen bir yapınız varsa, aşırı spor yapıyorsunuz, sauna, hamama gidiyorsunuz diyelim. Bunlar botoksunuzun biraz daha erken bozulmasını sağlar. Biz zaten bir kişinin botoksunu çok sert buluyorsak eğer ona deriz sıcak uygulaması yap ve egzersiz yap deriz hani. Ama tam tersi botoksunuzun daha iyi oturması için ne söyleriz? Soğuk uygulama yapabilirsin, baş hareketlerini çok yapma deriz biliyorsunuz ilk dört saat. Aynı gün alkol vesaire tüketimini pek yani önermiyoruz. Yeşil çay tüketimini pek önermiyoruz. on gün kadar da hamam, sauna, solaryum, buharlı cilt bakımı ve botoks bölgesinde masaj önermiyoruz. Aynı, çünkü bunlar aynı zamanda botoksun yayılma payları yüzünden. Çünkü bazen bazı vakalar oluyor. Botoksu çok sert tutan diyelim ya da bir göz kapağı fazla hani gevşemiş gibi gözüken diyelim. Bunların bazısının sebebi sizin baş hareketlerinizi de aynı şekilde çok yapıyor olmanızdan kaynaklanıyor. Ya da istatistik gösteriyor ki gene bu baş hareketleri yüz hastanın üçünde baş ağrısı yapabiliyor ilk günlerde bir side effect, yan etki olarak. Dolayısıyla bunların yaşanmaması için bizim verdiğimiz tavsiyeleri, ya bu botokstur ya ne olacak nasıl olsa tutar, boş verin ben dikkat etmesem de olur demeyelim. O yüzden biz size bunları söylemekle, siz de bunları yapmakla yükümlü olun bence ki hem botoksunuzun kalıcılığı ve size yarattığı efekti daha güzel olabilsin diye. Hadi bakalım bu önemli konuyu da artık aklımızda tutalım. Şimdi gelelim diğer konulara. Eğer ki botoksu çok tutmayan hastalar kategorisindeyseniz bunun sebebi olarak bir de çinko tüketimini ve çinkolu krem kullanımına dikkat etmek gerekiyor. Bence bu bilgiyi herkes bilmiyor arkadaşlar. Ben eğer ki bir hastanın ya ben bir merkeze başvurdum, botoksum tam tutmadı, bir daha ek doz yaptılar, tam tutmadı, daha sonra tutar gibi oldu ya da kısa sürede gitti derse hastaya bana evde ne içiyorsun supplement, vitamin olarak, ne sürüyorsun krem olarak diye bir sorarım.
Ve içinde incelediğimde genelde çinko içeriklerine denk gelirim. Ne oldu aslında? Çok önemli bir bilgi daha oldu. Eğer ağızdan çinko tüketiyorsanız ya da çinkolu krem sürüyorsanız botoksunuzun tutması için onları bir süre bırakmanız ve botoksun tutma aşamasında da yine bir süre bırakmanız gerekmektedir. Bence bu bilgi sizlere bayağı faydalı olacak diye düşünüyorum. Peki diğer etkenler? Şimdi botoksta biliyorsunuz ki az önce söylediğim gibi bir direnç gelişme ihtimali olabilir. Yani bunu gözlemlemek için açıkçası şunu yapıyorum. Bütün bu söylediğim şeyleri kendim önce bir danışanımda eleyip kendi uyguladığım botoksu görüp ona göre algılamaya çalışıyorum. Hani botoksu gerçekten tutuyor mu tutmuyor mu? Bu sadece ifade etme şekliyle olmuyor. Çünkü her e, doktorun yoğurt yiyişinde farklılıklar var. Örneğin ben saçın daha toplanmış gibi gözükmesini botoksla çok sevdiğim için saç önlerinde taramayı tercih ediyorum. Ama başka bir hekim arkadaşım öyle sevmiyor olabilir, öyle yapmıyor olabilir. Bu yanlış yapılıyor anlamına gelmiyor biliyorsunuz ki. Dolayısıyla burada kendi inandığım hani şekilde kas taraması yapılıyor mu? Her hastaya özel davranılıyor mu? Bu ne demek? İşte noktaladık diyelim, burayı noktaladık, burayı, burayı, burayı noktaladık. Her hastada o dört nokta yetecek diye bir şey yok. Botoksun paternleri vardır. Yani kaşı şöyle çatabilen biriyle tam böyle çatabilen birine yapılacak noktalarda farklılıklar var. Bu bölgesi yukarı kalkan birinde daha yukarıya da atış yapmak gerekiyor. Aşağıya inen birinde yan yana da iki üç tane atış yapmak gerekiyor gibi çok ciddi detayları var. O yüzden şunu söylüyoruz. Ya bu botoks herkes yapabilir kısmı aslında pek de öyle değil diyoruz. Dolayısıyla ne kadar çok kongre gezmişse hekiminiz, ne kadar çok hasta deneyimine sahipse, ne kadar çok bu konuda söz hakkı daha çok olduğuna inandıysanız bilirsiniz ki onunla bu tarz bir işlemin yönetimi daha farklı olacak ve daha farklı sonuçlar alacaksınızdır. Bunu da bir kenara yazalım isterim. Dolayısıyla nasıl yapıldığının da bir önemi olduğunu gördünüz. Yani ezbere herkese aynı dozda, aynı marka botoksla, aynı kas alanındaki aynı noktaya atış yapılması yeterli değildir. Bir de hasta takibi çok önemlidir. Ben size eğer üç sene önce A dozuyla bir botoks uyguladığımda güzel bir sonuç alıyorsanız belki üç sene sonra bir nokta iki A dozuyla, bir nokta üç A dozuyla botoksunuzun tazelenmesi gerekebilir. Çünkü o üç sene içerisinde biliyorsunuz ki kendiniz de cilt tonusunuzda, cilt elastikiyetinizde kayıplara uğruyorsunuz. Ama tabii ki cildinizin tonusu, elastikiyetini koyacak şekilde ek başka işlemler yaptıysak, anti-aging protokoller uyguladıysak bunlar botoksunuza da iyi gelecektir. Yeni nesil çalışmalar şunu gösteriyor. Biliyorsunuz ki son zamanlarda kök hücre, egzozom gibi konular anlatıyoruz. Botoksta gerçekten bir direnç gözlemlediğimiz zaman da hastaya egzozomla bir uyarı verip altı ay botokstan muaf tutup dinlendirip daha sonra botoks yapılabilir hale getirebiliyoruz.
Diğer bir nokta, yine botoksu uzun süre gitmeyen, iyi tutmayan hasta olduğuna emin olduğumuzda mezobotoks dediğimiz, yani e, içinde peptit bulunan, kas içine ya da cilt içine yapılarak o bölgenin ince kırışmalarının daha belirgin açılmasını sağlayan ama botoks gibi kas hareketlerini zayıflatmayan uygulamaları da iki üç seans ya da üç dört seans yaparak o bölgeye, yani glabella dediğimiz, alın dediğimiz, göz çevresi dediğimiz, burun kanadı, burun kökü, dudak etrafı, boyun bantları, masseter, o bölgelere de uygulayabiliyoruz. Ama bir botoks gibi kas dinlendirmesi yapmıyor, bunu bilesiniz hani. Ama o bölgenin yine kırışıklıkların açılıp cilt tonusunun artmasını sağlıyoruz bu uygulamalarla ve botoks için de dinlendirmiş oluyoruz hastamızı. Dolayısıyla ne oldu? Gerçekten direnç varsa bir hastada gene uygulayabileceğimiz alternatif ek tedaviler olduğunu öğrenmiş oldunuz. Şimdi tekrar bir ara verelim sizlerle. Bir sonraki konumuzda botoksunuzdan hiç memnun olmadıysanız ya da gülüşünüz bozuldu, işte e, göz kapağınız düştü gibi böyle bazı olumsuzluklarla karşılaştıysanız bunların sebepleri ne ve nasıl çözülür anlatalım. Evet, o zaman şimdi botoksta neden sıkıntılar yaşayabiliyoruz? Bir de onları konuşalım sizlerle. Şimdi tabii ki burada şunu söylemek çok çirkin olur. Ee, hepimiz risk altındayız sonuçta. Herkesin kas gücü farklı olabiliyor arkadaşlar. Ee, ya da botoksa çok nadiren hiperaktif tepkiler görebiliyoruz. Yani hiperreaksiyonlar. Bu ne demek? Minicik doz o kişide çok büyük doz yapmışsınız kadar etki edebiliyor gibi. Bunlar gene de istatistiksel olarak çok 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 nadir şeylerden bahsediyoruz. Genelde bu tarz sıkıntıların ortaya çıkması, işte gülüş problemi gibi, göz kapağı düşüklüğü gibi, aslında botoks genelde kaşın iki parmak üstünde bırakılır. Ama bazı hastada kaş hareketine bakıldığında burada da bir kat olduğunda çok minik mikro ünite oraya stoper dediğimiz durdurucu botoks atılır. İşte bakın ne oldu? El ayarı çok mühim oldu. Yani minicik atış yapabilme kabiliyetimiz olması lazım orada. Yani enjektörün böyle bir enjektörün pistonunu düşünün. bir C C olduğunu düşünün onun. Orada çizgiler var. Yani her on sıfır nokta bir ile sıfır arasında on tane çizgi var. O çizgiden Bir tanesini itecek el becerisine ya da iki tanesini itecek el becerisine sahip olmak gerekiyor. Oradaki stoper dediğimiz şeyde bir hata yapmamak için. Dolayısıyla bu tarz şeylerdeki ufak problemler, bir de ne söyledim size? Botoks yayılır birazcık. Yani baş hareketi yaparsanız, sıcak içerisinde kalırsanız botoksun da bir de hekim onu çok iyi ayarlamış bile olsa o yayılma payından ötürü göz kapağınıza ekstra düşüklük yapma ihtimali oluyor. Yani hem ben çok dikkat edeceğim hem siz çok dikkat edeceksiniz. Böyle şeyler yaşamamış olacağız. Çok da şükür nedir onun adı? Böyle şeyler kolay kolay dediğim gibi çok deneyimli hekimlerin başına gelmez zaten. Hastamız da bizim dediklerimize uyuyorsa, usluysa, ciciyse gelmez zaten. Diğer bir konu gülüş problemi. Genelde masseter botoksu diye bir şey var biliyorsunuz. Diş sıkma, yüz inceltme için kullanılıyor. O botoks dişinizi sıktığınızda burada küçücük bir kasımız var biliyorsunuz. O kas eğer büyüdüyse yukarıya yana doğru biz onu palpe edip muayene ederiz ve oraya gerekli ünitelerde botoks yaparız. O kasın hemen komşusunda gülüşümüzde önemli bir rol oynayan risorius denilen bir kas var. Eğer ki massetere botoks atarken risorius'a bir kayma olursa ya da risorius'un çok komşusu masseter bölgeye atıp bir yayılma olursa o zaman da gülüşünüz bozulabiliyor işte. Gene hastaya göre sürekli palpe edilerek bu iş yapıldığında daha kontrollü hale geliyor. Çok basit. Sık, atış, bırak. Sık, dokun, atış, bırak gibi. Yani biraz daha kontrollü atışlar yapmak gerekiyor. Hastamızın gene bu kası büyüdüyse kulak önüne baskı yapıyorsa ya da diş sıktığında temporal bölgesinde hipertrofi dediğimiz kas şişmesi oluyorsa keza masseter botoksu yapılırken oralara da atılır. Dolayısıyla şu ön bölge de önemlidir. Buradan da ana büyük sinirlerin geçtiği bir hat vardır ve oraya da yine botoksumuzu atarken çok dikkatli olmak lazım. Sanki kısmi yüz felci geçirmiş gibi bir ifade verebilir bu sefer hastaya. Ama korkmayın, korkmayın, korkmayın. Bunlar bile başınıza gelse botoks geçici bir işlem ve geçici olduğu için sizde bir sekel zarar bırakmayacaktır. Ama bir daha korkmayın diyorum sizlere. Yine düzgün bir hekimle bunu takip ettiğinizde P R P, egzozom, ozon gibi tedavilerle ya da radyofrekans sıcak uygulaması, e, L E D ışını verme gibi, daha doğrusu bazı biliyorsunuz cilt bakımlarında da ışınlar vardır, kırmızı ışık vesaire gibi tedavilerle botoksunuz dört ay beklemek, beş ay beklemek zorunda ya da altı ay beklemek zorunda kalmadan bir ay, bir buçuk ay içerisinde bozulabilir.
Bir de az önce birinci bölümde bir şey anlatmıştım size. Çinko, çinkolu krem kullanmanız, çinko içmeniz gibi bazı hani aslında bazı supplementleri de işte magnezyum, çinko gibi kat katıyor olmanız hayatınıza da ya da masseterde problem varsa çiğneme kaslarınızı tekrar çalıştırmak için arada sakız çiğniyor olmanız da yine botoksunuzu erken bozabilecek. Ya da saunaya, hamama hani bu sefer tam tersi daha çok gidiyor olmanız. Dolayısıyla burada genelde çok problem yaşayan ve çok kaygılı hale gelen hastalarla karşılaşırız biz. Biz de deriz ki korkmayın, bunların geri dönüşümü var. Hatta şöyle düşünün, ee, geri dönüşüm yaptığımız bölgede aslında rejenerasyon da yapmış oluyor diğer işlemler. Yani tamam, kötünün iyisini anlatıyor gibi oluyorum sizlere belki ama belki ek iğneler yemiş oluyorsunuz bunun için ama, ama dolayısıyla gene hem durumunuzu daha iyi hale getirmiş oluyoruz hem de o bölgenin rejenerasyonunu sağlamış oluyoruz. O yüzden yine söylüyorum, başından ehli bir yerde işlem yaptırıp bu durumu birlikte daha doğru yönetilmesi ve başınıza böyle şeylerin pek gelmemesini tercih ediyoruz. Sizler de çok iyi biliyorsunuz ki. Toparlayacak olursak, benim anlattığım bir Hollywood botoksu var arkadaşlar. Daha doğrusu Hollywood botoksu çok bilinen botokslar arasında ama özellikle kendimde çok yer veririm bu konuya. Bakınız kaş arasına, alın bölgesine, az önce söyledim eğer ki saçlı derinin biraz üstüne taşıyacak şekilde e, hareketler yaptığımızda burada nerede kas hareketi en son bitiyorsa daha doğrusu oraya getirecek şekilde göz kenarına ve göz kenarında kaşı ve göz kapağını lifting yapacak kas açılarına ve az önce de söylediğim gibi değişik paternlerde olan kaş arası görüntüsünün şurayı düşürmeden tam tersi kaldırıp ve açacak şekilde hesaplanması. Burun kanatlarında yine bunny burun dediğimiz bir sıkıntı varsa, konuşurken hasta eğer ki burun kökünü çekiyor ve burun ucu düşüyorsa, öpücük attığında smoker lines'ları oluşuyorsa, dudak kenarı düşüyorsa, bunların hepsine bakacak şekilde atılan botoksu Hollywood botoksu diyoruz. Bu daha doğrusu tüm yüz botoks gibi olmasa da ya, çünkü tüm yüz botoks dersek massetere de bakmak lazım, boyun bantlarına da bakmak lazım, temporale de bakmak lazım gibi gibi gibi. Ama şu orta yüz ve alın bölgesini açacak şekilde bir anda size bakışlarınıza freshlik gelebiliyor. Yine botoks yaparken dikkat edilecek unsurlardan bir tanesi doğallığı bozmamak. Bu ne demek? Botoksunuz göz altına fazla taşarsa gülüşünüz bozulur mesela. Ya da bir erkekte botoks yaparken kaz ayaklarının biraz bırakılması lazım. Ya da sinirlenebilmesi için biraz çatıklık bırakılması lazım gibi. Yani oyuncuysa ona göre daha mikro botoks yapmak gibi. Hani botoksun da aslında kişiye göre, özel hayatına göre yorumlanması gerekiyor. Ezbere herkese aynı botoks yine yapılmaz diye dipnot çekiyorum buradan.
Bir de botoks konusu açılmışken bazı özetlemeler yapayım size. Erkek tipi saç dökülmelerinde saç botoksu diye bir şey var. Yani saçlı derinin içerisinde kadın ya da erkekte erkek tipi bir saç dökülme varsa saçlı derinin içerisinde birer santim atlayarak saç botoksu yapılabiliyor ve çalışmalar damarın genişlemesini rahatlattığı için ve buradaki hormon dengesini de sağladığı için dökülmelerin azalttığını gösteriyor. Ya da biliyorsunuz gerilim tipi baş ağrınız var, migren tipi baş ağrınız var. O zaman botoksunuzu hem böyle bir estetik alana hem de temporal ve arka boyundaki kaslarınızı yapacak şekilde migren ataklarınızı azaltabiliyoruz. Çünkü orada da aynı şekilde kas spazmı damarın çok sıkışmasına sebebiyet verdiği için kasın gevşemeye ihtiyacı var olarak düşünürüz hani. Dolayısıyla ne oldu? Sadece kozmetik, estetik alanda değil ama aynı zamanda medikal alanlarda da biliyorsunuz ki botoks kullanımı mevcut. Zaten botoksun ilk çıkış noktası kaslarında fazla spazm olup da hani mesela tortikollis, yani boynu şöyle duruyor çocuğun diyelim. Onu rahatlatmak için ilk çalışmalar yapılırken bakmışlar ki cildi de çok güzel gösteriyor, gergin gösteriyor, daha estetik duruyor ve böylelikle estetik alanına taşınmış. Siz de biliyorsunuz ki daha türemiş unsurları var. Mide botoksu gibi, ürolojik botoks yapmak gibi daha botoksun aslında başka alanlarda da türemiş halleri var. Ama bizim en sık yaptıklarımız işte Hollywood botoksu, masseter botoksu, boyun bantlarına botoks, baş ağrıları için botoks gibi, bir de saç botoksu olarak, ah bir de bir şey daha unuttum. Yaz aylarına giriyoruz. Terleme botoksu, koltuk altına, ellerimize ve ayaklarımıza yapabildiğimiz terleme botoksu var bir de. Özellikle yaz aylarına girerken danışanlarımız bu konuda çok artar. Nisan, Mayıs gibi ve yazı böyle rahat geçirip gerekirse bazıları kışın da yaptırır ama bazıları kışın yaptırmayı tercih etmeyebilir. Ve orada da ter bezlerini etki etmeyecek şekilde terin dışarı çıkması yerine kanala tekrar girmesine sebebiyet verir. Bu konu çok kafa karıştırıyor biliyorum ama birçok ameliyatın önüne geçmiş durumda. Çünkü bazen ameliyatlarla birlikte başka bölge terlemeye başlayabiliyor. Ama bu demek değildir ki bütün botokslar için ortak bir kural söyleyeceğim size. Botoksunuz bitmeden botoks yaptırmayın. Yani kaşımı çatamıyorum ama göz kenarım çizgilenmeye başladı. Hayır, daha yaptırmayın. Bütün mimikleriniz eski haline gelsin öyle. Koltuk altı botoksu mu yaptırdınız? Ya hafif terlemeye başladım. Yazın ortasında bir daha botoksa geleyim, yaptırmayın. Bütün botoksunuzun gittiğini, başlangıç noktasına döndüğünüzü anlayın. Öyle botoks yaptırmaya gidin. Nacizane tavsiyem. O zaman ne diyoruz? Sağlık, güzellik, mutluluk ve iyilik sizinle olsun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.